Çok kıymetli kaymakamım, değerli müdürlerim, çok kıymetli Kuyumcu kentin değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bu organizasyonu yapan başta Yönetim Kurulu Başkanı olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, Kıymetli İl Müdürüm, Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve Kuyumcu kentimizin hayırsever, hep eksikleri kapatmaya yönelik çalışmalarıyla bilindiğimiz Özcan Bey, Özcan Halaç abimiz. Tabii anaokulu burada çok büyük bir eksikti. Bu kadar çalışan olmuş olduğu yerde az önce de kendisi
Bu anaokuldan kısaca bahsetmek gerekirse yaklaşık 520 metrekare üzerine kurulu 4 tane sınıftan meydana gelen ve 100 tane öğrencimize eğitim verebilecek kapasiteye sahip bir yeri faaliyete geçirdik. Kuyumcu